Hepinize selam arkadaşlar. Ben Mr. Oyuncu. Bugünkü videomuzda YouTube kanal resmi nasıl yapılır onu göstereceğim ama banner değil. İlk önce Photolab uygulaması olmak zorunda. Photolab uygulamasına giriyoruz. Açılmasını bekliyoruz. Ve buradan buradaki çarpıya basıyoruz. Sonra burada bir sürü seçenek çıkıyor. Buradan beğendiğiniz bir seçeneği bulup tıklıyorsunuz. Benim burada beğendiğim bir seçenek var. O beğendiğim seçeneği arıyorum. Açılmasını bekliyorum. Arkadaşlar, o beğendiğim seçeneği bulamadım ama bir beğendiğim seçenek daha görmüştüm. Yukarılardaydı. Buradan beğendiğiniz bir seçeneği arıyorsunuz arkadaşlar. Ben de arıyorum beğendiğim seçeneği. Arıyorum arkadaşlar. Bir seçenek daha görmüştüm. Onu seçeceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar burada ben örnek olarak YouTube kanalımı ekleyeceğim. Ekledikten sonra sileceğim. Tekrar eski YouTube kanal resmimi ekleyeceğim. Arıyorum o seçeneği. Bulamadım. Arıyorum arkadaşlar. Buldum. Bu seçenek arkadaşlar. Buradan bir fotoğrafınızı seçiyorsunuz. Ben bu fotoğrafımı seçiyorum. Sonra buradan buna basıyorsunuz. Buradan OK'ye basıyorsunuz. Bazen öyle olamıyor. Bir tekrar deneyelim, olacak mı? İkinci denememizde oluyor arkadaşlar. 4 işlenmenin olmasını bekliyoruz. Neredeyse bitti diyor. Ve evet arkadaşlar. Buradan çarpıya basıyoruz. Reklam giriyor. Çarpıya basıyoruz. Ve böyle bir şey oluştu. Bence gayet güzel. Ama benim bence şimdi kullandığım YouTube resmim daha güzel bence. Ama bu da güzel oldu. Burada galerimize eklenmiş oluyor arkadaşlar. Bu uygulamadan çıkıp YouTube'a giriyoruz. Sonra kendi kanalımıza giriyoruz. Ve buradaki kaleme basıyoruz. Sonra oradaki YouTube kanal resmimize tıklıyoruz. Ve buradan yapılmış olan buradan Yaptığımız olan seçeneği tıklıyoruz. Ben tıklamıyorum. Çünkü şimdiki kanal resmim bence daha güzel. Bu sizin fikriniz. Siz tıklıyorsunuz ve bu kanal resminize işlenmiş oluyor. Bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Arkadaşlar, kapatma. Arkadaşlar, kapatma tuşunu bulamadım. O yüzden şu yukarıdan kapatıyorum. Görüşürüz.